Fırat.
27 Mayıs, 12 Mart, 12 Eylül darbesinden sonra 31 sene sonra yemin edeceğim. Yani darbelerden 31 sene sonra geliyorum, meclisi saygıyla selamlayarak yemin edeceğim diyorum. Telaşınıza ne lüzum var? Yemine başlamadan önce sizi selamlamak istedim. Yani suç mu bu?
Melik Bey, Melik. Lütfen.
Saygılarla selamlıyorum.
Anayasa metni neyse yani şimdi.
Tamam, şimdi yemine geçtim. Tamam, yani sizi selamlamak suç mu? Ses var, var. Gevezelik yapma. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukuk üstünlüğüne, demokratik ve hukukun üstünlüğüne, evet, yemin zaten ciddi olur, siz gayri ciddisiniz de onun için. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyet içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Telaş.
İsmail Köse.